Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, Bugün sizlerle bir hesapı göstermek istiyorum. Hesapta zaten güzel şeyler vardı. Daha öncesinde size bir videoyla göstermiştim. yirmi iki tane kutu denemiştim. Ee, eğer iki, iki yüz abone olursak bu hesabı bir kardeşimize hediye etmek istiyorum. Zaten hesabı içinde çok güzel şeyler de var. Bu hesap zaten Kore'dir. Kore zaten güzel desansı şeyler, efsanevi şeyler, her şeyi veriyor. Bu hesapla da birlikte belki hesap biraz kızlara ait ama güzel bir hesap. Yani e, güzel kıyafetler çıkarırsanız belki bu hesap çok hoşunuza gidecektir. İşte arkadaşlar, size göstereceğim hesap budur. Bu hesap çok güzeldir. İçinde M dört yüz on altı skin'i bile vardır. Ayıcık kafası, şu yengeç kafası mıydı neydi? İşte her şey vardır bu hesapta. Eğer iki yüz abone olursak bu hesabı bir kardeşimize vermek istiyorum. Ee, zaten bu hesapta araba, araba, uçak, silah, her şeyi alabilirsiniz. İşte zaten aşağıda da birazdan göstereceğim video, videoda göreceksiniz zaten. Ha bak şimdi gösteriyorum. Mesela üç yüz altmış gümüş parçacıkla M dört yüz on altı, Kar doksan sekiz, Scar, araç, araç alabiliyorsunuz zaten. Zaten burada bir sürü silah, desenleri hepsini alabiliyorsunuz. Zaten bu hesap çok güzeldir. Hoşunuza gidecektir de. Eğer iki yüz abone olursak bu hesabı bir kardeşimize vermek istiyorum. İyi seyirler.